Merhaba arkadaşlar. Güzel bir integral sorusu çözelim mi? Hadi çözelim. Neymiş sorumuz? Kök içinde sonsuz tane x'in toplamının integralini soruyor bize. O zaman biz şöyle düşünürsek bunu. Şu sonsuz tane x'in toplamı y ise ben buraya da y derim. Yine sonsuz tane y'nin toplamı olmuyor mu? Aynı şekilde yani sonuçta y eşittir kök içinde x artı y. Her iki tarafın karesini alırsam y kare ne olur? Artık biz şu kökten kurtulmuş oluruz. Y kare şöyle olur. X artı y olur. Peki y'yi şu tarafa atarsak y kare eksi y eşittir x olur. Ve her tarafa 1 bölü 4 eklersek burası ne olur? X artı 4'e eşit olur. Şu neyin açılımıdır normalde? Y eksi 1 bölü 2'nin karesidir. Eşittir x artı 1 bölü 4. Peki her iki tarafın kökünü alırsak, ne olur burası? Y eksi 1 bölü 2 eşittir kök içinde x artı 1 bölü 4. Şunu da şu tarafa atalım. Y eşittir kök içinde x artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 2. İşte şimdi burada integral alırsak, yani şöyle düşünün. Her iki tarafın integralini almaya çalışırsak ne olur? İntegral artık y yerine şuradaki ifade y'ye eşitti ya. Y yerine bunu yazabilirim. Yani kök içinde x artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 dx. Bu normalde nedir? Normalde bu x artı 1 bölü 4 üzeri 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 bölü 2 artı 1 artı 1 bölü 2'nin integrali ne olur? X bölü 2 bir de artı c'miz var. Artık işimiz şurayı düzenlemeye kaldı. Şurayı düzenlersek 2 kere 1 2 1 daha 3. 3 bölü 2 ters çevrilip 2 bölü 3 olur. Bu da normalde x artı 1 bölü 4 üzeri 3 bölü 2 artı x bölü 2 artı c olur. Demek ki şu integralin sonucu ne oluyor? Buraya eşit oluyor. Bu şekilde düşünüyoruz biz bunu. Sınavda çıkarsa artık bu şekilde yaparız. Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, derin bir soru çözelim mi? Hadi çözelim. Şimdi ne demiş bize? Bir fonksiyon verilmiş ve çözüm kümesi 3 elemanlı olduğuna göre k kaç tam sayı değeri alır diye sormuş. Şimdi öncelikle ilkin birinci aşamada biz şunu yapacağız. Fx eşittir. Şu x'i dağıtacağız. X küp eksi 6x kare Artı 2. Daha sonra türevini bir alalım. Alırsak 3x kare eksi 12x. Şimdi burada şöyle yapalım mı? Şunun köklerini bulacağız. 3x parantezine alırsak x eksi 4 eşittir 0. X bir 0 çıkar, x bir 4 çıkar. Şimdi tablomuzu çizersek bir 0 çıkıyor, bir 4 çıkıyor. Peki işaretimiz nedir? Artı. Artı, eksi, artı. Yani şöyle, şöyle, şöyle tabloya göre. Yani grafiğin kabaca şekli şudur. Şimdi grafiğin kabaca şekli buysa biz hemen şöyle bir koordinat ekseni çizelim. Grafiğimiz ilk önce ne olmuş? Sıfırda, peki sıfırda kaça gidiyor? Mesela f0 kaç olur? Şuraya x yerine 0 yazarsak f0, şurası sıfırlanır 2. F0'da 2'ye gidiyor. Peki f4'te kaça gidiyor? Hemen şurada yazalım. F4'te 4'ün küpü zaten f4 dersek f4, 4'ün küpü nedir? 64 eksi 4 kere 4 16, 6 çarpı 16 96 artı 2. Burası ne olur? Eksi 30 olur. Demek ki 4'te de eksi 30'a gidiyor. Şimdi bunları grafikte yerine yazarsak, yani 2 için nereye gidiyor? Pardon, 0 için 2'ye şöyle düzenlersek 2 için 0 için 2'ye, 4 için 4 için nereye gidiyor? Eksi 30'a. Şimdi şeklimiz de zaten şöyle geliyor. Şöyle şöyle bir şekildir. Yani bu şekilde gidiyor. Peki şimdi bizim şurası 2, şurası eksi 30 ve çözüm kümesi 3 elemanlı değil mi? Biz ne yapacağız? Paraleller çizeceğiz. Mesela şu şöyle çizersem evet 1, 2, 3, 3 elemanlı oldu çözüm kümesi. Yine 3 elemanlı. Ta ki şu teğet noktasına gelene kadar. Şunu yaptığım zaman artık 3 elemanlı mı? Hayır. Ya da şunu yaptığım zaman artık 3 elemanlı mı? Hayır. Çünkü 2 noktada kesiyor. 2 noktada kestiği için 3 elemanlı olmuyor. Peki bizim 3 elemanlı olması sağlayan aralık neresi? Şurası. Nedir? Eksi 30'dan artı 2'ye kadar açık aralık. Peki burada kaç tane tam sayı vardır normalde? Yani eksi 30'u saymazsak eksi 29'dan 0'a kadar 29 tane. 0'da da bir değer alır. Bir tane. Bir de 1'de bir tane alır. Bir tane. Toplam kaç oldu? 31 tane oldu. Demek ki biz bu tarz soruları bu şekilde düşünebiliriz. Güzel bir yorum sorusuydu. AYT'ye özel bir soruydu. Yani AYT tarzında bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Soruyu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkürler, sağ olun.